Güzel türkülerden. Ey garibim garibim sensin yol garibim, ustam nerelere gidersin. Ustam yoktu, çok keresidim. Bir gün sana gel bana, ağla bana ağla usta. Ağladım, ağladım, ağladım vay. Gidemedim, gelmedim bu dünya, bu dünya, vay, bu dünya. Bir gün olup gelip gidip bu dünya, dünya vay. Derdim sana derman olsaydılar, dılar, dılar mı da bana sağlam dağlar, dağ. Bir gün olup gidip kuşlar bana konarım. Derdim sana selam le derdine, derdine.